Siz zaten e, dünya çapında bu şeyi de durduruyorsunuz hocam.
Hı.
Ahmedinejad'ın e, fikirlerinin değişmesine vesile olan sizsiniz. Savaştan bahsediyordu, kan dökmekten bahsediyordu. Evangelikleri durduran sizsiniz hocam inşallah.
E, şeytan kan ister.
Evet.
Biz canı, canı kurtarmanın peşindeyiz.
Maşallah hocam.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Canlar canlı kalsın istiyoruz biz.
İnşallah hocam.
Fikri gitsin. Yani yanlış şeytani düşünceler gitsin. Yani üstündeki iblisi kovmanın peşindeyiz. Biz içindeki şeytanı öldürüyoruz onu.
İnşallah hocam.
Bedeni kalacak.
İnşallah.
Canlı kalacak. Bedenimizin bir Allah vermiyor. Ben ruhundaki şeytanla başın e, olay içerisinde diyelim, yani mücadele içerisindeyim.
Evet. İnşallah. İnşallah hocam.
Ben o şeytanı öldürdüm mü? Bitti. Allah selamet versin.
İnşallah hocam.
Değil mi? Ben onların iblislerini öldüreceğim. Şeytanlarını öldüreceğim.
Evelallah. İnşallah hocam.
Anti şeytanım.
İnş İnşallah hocam.
Şeytan eziciyim.
İnşallah hocam.
<laughs> Şeytan öldürücüyüm.
<laughs> İnşallah.
Değil mi?
İnşallah.
Yani benim vasfım bu.
Maşallah hocam.
İnşallah. İnşallah.